Ramço.
Lan Fero.
Ne yapıyorsun lan?
Tek kalan dişime son kez bir merhamet edeyim dedim.
<laughs>
Güzel mi?
Güzel güzel.
Aa.
Ramço.
Ne var lan?
<laughs> Allah, Allah belanı vermesin oğlum. Ne yapıyorsun?
E, elinin körü gülmüyor musun lan?
<laughs> Görüyorum.
Bana yardım etmesen resmen seni harcayacağım.
<laughs> Tamam lan.
Gel lan.
Tamam lan geliyorum.
Fero.
Ne var lan?
Tam lastik ayakkabılardan kurtulayım derken aldığın ayakkabıya bak.
Ee?
Seni pezevenk.
Ramço.
Fero.
Ne işin var lan orada?
Ya tilki gelmiş sabah bizim horozu almış gitmiş. Kimse etmemiş. Ben de dedim bir iteyim.
Sana mı kaldı lan ötmek?
Evet. Tilki şey yok. Ee, horoz yok.
Ne?
Fero.
Ne var lan?
Arılar köylü bastı. Bir tane köy, köy bastı.
Neyi bastı?
Bir tane arı adı Rıfkı peşimde. Aha bu kadar. Lan Fero.
Ha, ama.
Çıkamıyorum lan.
Ne?
Sen misin lan?
Benim lan.
Lan demin bir tane gulya yabani gördüm.
Ne?
Aynı benim gibiydi.
Ne?
Kıskandım. Ya pismiş ha. Bak ne kadar torsil varsa, ne kadar cif varsa, ne kadar domestos varsa alayını alacağım, bu bardakları yıkayacağım. Bakayım nerede? Nerede bizim domestoslar, nerede? Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben. <laughs>
Ramçım ne yapıyorsun?
Oo Ferdi sen burada mıydın ya?
E buradaydım gülüm, ne yapıyorsun?
Valla kış için taze şey yapayım, nedir ya?
Taşıyor musun? Ne yapıyorsun?
Aynen taşıyorum. Ağzımda birbirine dolandı seni görünce. <laughs> Gittim anneme diyeceğim benim bisküvilerim nerede? Çıkarın benim bisküvilerimi, bi, bisküvitlerimi. Yoksa vallahi kursak yiyeceğim.
<laughs> Lan Ramço.
Ferru, acımız büyük ha.
E canım. Ne oldu?
Seni demişler.
Evet.
Farkında değil misin?
Farkındayım oğlum. <laughs>
<laughs>
Ne getirdi?
Aha acı getirdim. Beraber acı çekmek istedim o yüzden.
Eyvallah. Beş tane şınav çek, seni bindireceğim buradan uçuracağım.
Tamam ulan çekeceğim.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört, bu da altı olsun fazla olsun.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Seni fazla getir. Hadi, hadi getir beni.
Seni fazla götüreceğim Ramo.
Hadi, hadi.
Nereden geliyorsun Ramço?
Dükkandan geliyorum Ferru.
Hadi canım.
Vallahi.
Ne aldın?
Ayakkabı aldım baksana. Güzel mi?
Güzelmiş lan, ciksmiş ha.
elli kuruşa aldım ben.
Hadi canım.
Vallahi. Ama ama adam beni dolandırmış ya.
E ne güzel. Hadi canım.
Ayağımdan büyük ayakkabı vermiş.
E ne güzel, seneye de giyersin.
Keşke sen de gelseydin.
<laughs>
<laughs> Hey gör, gördün mü?
Görmez, gör, görmez olaydım.